Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün on saat vurdum. Şu anlık kendi rekorum bu. Aslında bugün dedim on iki on üç saat vurayım da gerçekten dayanamıyorum uykusuzluktan. Ee, Ben uyuyamadığım zaman da çok kötü oluyorum. O yüzden devam etmeyeceğim. Bugünlük on saat yeter. Yavaş yavaş üstüne koyarım. Olmadı sabah daha çok çalışırım. Uykumu kesinlikle almam lazım. Bak konuşamıyorum bile. Ee, çok sıkıntı. Neyse neler yaptığımı anlatayım zaten. Hata yaptım çalışmakta. Biraz sıkıntılı bir hata yaptım. Deniz Hoca'nın şeyini izledim. Bir saniye. Şu anlatım tekniklerini izledim. Üçüncü günü bitirdim. Buradan toplam birkaç soru, kırk beş soru falan bitirdim. Ee, bir de videoyu falan izledim. Bir buçuk saatim falan götürdüm. Daha sonra beceri temelli sorulara başladım. Şöyle. Bunlar bitti. Pek zorlamadı aslında benim. Kesir problemleri problemler arasında en kolayı büyük ihtimalle. Yaptığım hatayı anlatayım. Ee, üçgende açılara başladım. Dedim bitireceğim. Videoda şu, bir saniye. Ee, nerede video? <coughs> Hastayım da zaten. Şöyle. Üç buçuk saatlik video Eyüp Bey altı videoya bölmüş. kırk dakikalık, otuz beş dakikalık. Ben hepsini tek başına böyle izlediğim için bir de sürekli not aldım. Önce kendim çözdüm şöyle. İkizkenar üçgen. Kurallar. Eşkenar üçgen. Soru çözümü. Açıortay. Daha sonra bu zaten hiç sevmiyorum bunu. Eskiden de sevmezdim o özelliği. Neyse. Sorular falan çözdüm. Bu sorular zaten çok güzel sorulardı. Bu şekil bitti üçgenler. Burada da başladım soru çözmeye. Şöyle. Doğruda açı, sonra üçgende açı.
Şöyle üçgende açı da bitti. Gerisi eski böyle şeyler kaldı. Yeni konuya geçene kadar bakarız. Yarın zaten tekrar edeceğim. Sonra bilgi sarmaldan az önce biraz test çözmek istedim. Eskiden zaten bir iki test mesela doğru açıda böyle çözmüştüm. Şuradan başladım. Şöyle. Zaten hiç sevmedim bu testi. Ne anlattığı belli değil. Mesela şu soru o kadar anlaşılmaz ki. Veya bir soru daha göstereyim size. Yapmıştım ama fizik bildiğim için yapmıştım yani. Şu soru. Hani gelen açı aynı şekilde döner ya. Y açısı şurada eşit. Ya burada anlatsa da normal bir insan anlamaz ki. Eşit ağırlıkçı bir insan mesela nasıl anlayacak? Değil mi? O şekilde sonra gittim. Üçgende açılarda da biraz testlere falan baktım. Baktım dayanamıyorum çok. Son sorumda herhalde. Aynen. Burada baktım artık çözemiyorum, bıraktım. <coughs> Bugünlük böyle. Yani full geometri çalıştığım için az çalışmış gibi gözükebilirim ama Eyüp Bey çok detaylı anlatmıştı gerçekten. Düşünsenize mesela e, normal üçgende açı bitti, ikizkenar açı, ikizkenar üçgen bitti, eşkenar üçgen bitti. Şey olarak, açı olarak bahsediyorum. Muhteşem üçlü vardı, o bitti. Daki ikizkenar üçgen özelliği vardı, bitti. Diklikler eşit bitti. Yani çok şey işledim aslında. Soru da çok çözmüşüm. Full geometri olduğu için biraz az gözüküyor. Ama fazla yaptım. Yalnız bir daha böyle bir hata yapmayacağım. Yarın da zaten haftalık şey yapacağım. Bakalım bu hafta neler yapmışım, onlara bakacağım. Tüm konuları tekrar edeceğim. Zaten aldım notları. Telefonda aldım da gösteremiyorum. Başka telefon olması lazım göstermem için. O şekil. Bugünlük böyle geçti. Yarın tekrar falan ederim. Kendimi çok zorlamam zaten. Şimdi kendinize iyi bakın. Ben de biraz uyuyayım gerçekten. Uykusuzluk çok kötü bir şey. Hadi iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.